Herkese merhaba, ben Yeşim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Revolution Skincare x Nihal Kanık serisindeki ürünleri anlatacağım. Serideki Alfa Arbutin ve Hyaluronik Asitli serumla Nihal Kanık işbirliği sonrası tanışma fırsatım oldu. Şöyle gördüğünüz gibi turuncu tatlı bir ambalajı var. Ambalajın içerisinde serumun şişesi de yine şöyle tatlı bir şişesi var. Bu serum çok değerli pirinç özlerinden oluşan yüzde iki alfa arbutin ve cildimizi nemlendirmeye yardımcı kat kat on kat nemlendiren hyaluronik asit içeren çok faydalı bir serum. Eğer cildinizde güneş lekeleriniz varsa güneş lekelerinizi açmaya, sivilce izleriniz varsa onu açmaya, cildinizi dolgunlaştırmaya, canlandırmaya, hatta cilt tonunu açmaya, yani cilt renginizi, tonunuzu da açmaya, cilt tonunu eşitlemeye yardımcı serum. Ürünün yapısını gördüğünüz gibi dolgun bir yapısı var. Sabah akşam makyaj altına ya da güneş kreminizin altına uygulayabileceğiniz, diğer istediğiniz serumlarınızı da kullanabileceğiniz veya tek başına da kullanabileceğiniz joker bir ürün diyebilirim. Size yakından da göstermem gerekirse. Bu tarz ürünleri kullanmaya yeni başladığınızda ilk önce sivilce yapabilir. O içteki sivilceleri dışa kusuyor demektir. Daha sonra cildinize alışacaktır ve herhangi bir sorun yaşatmayacaktır. Yaz kış kullanabileceğiniz bir ürün. Bir de bunların çalışma süreci bir hafta, iki hafta, üç hafta değil, en az iki üç ay kullanacaksınız ki cilt lekelerinizdeki açılmayı ancak o zaman görebilirsiniz, gözlemleyebilirsiniz. Çünkü çok yavaş daha sonradan çalışmaya başlar. Hani siz ilk sürdüm, ah sürdüm, yarın etkisini göreyim bir krem, yani serum değil bu. O yüzden istikrarlı bir şekilde kullanmanız gerekir. Yani ben bu tarz serumları yaklaşık iki senedir kullanıyorum ve cildimde etkisini gözlemlemeye başladım. Daha önce The Purest Solution'ın Arbutin serumunu kullanıyordum. Şimdi buna geçtim. Bu da çok tatlı. Öbürü de güzeldi. İkisi de alternatif olabilir size. Dışarıda rüzgar çıktı. Bana eşlik ediyor. <laughs> Beni yalnız bırakmamak için. <laughs> Seride yine dikkat çeken diğer serum yüzde beş laktik asit ve hyaluronik asitli peeling serum. Bu bir peeling serum. Sıvı yapıda, partikül değil, cildimizi nazik bir şekilde cildimizi soyuyor, yeniliyor. Çok güzel, çok değerli bir içeriğe sahip. A H grubu peeling, yani ne yapıyor?
Cildimizdeki elastikiyet kaybını gidermeye yardımcı içerik. Alfa hidroksi asit. Şöyle çok sıvı bir yapısı var. Bunu haftada ilk başlayanlar haftada bir, daha sonra yani ilk hafta ilk kullanmaya başladığınız haftada bir kullanırsınız. Daha sonra haftada iki veya cilt yapınıza göre eğer yağlı karmaysanız haftada üç de kullanabilirsiniz. Ben karma cilde sahibim. Haftada bir veya iki kere kullanıyorum. Hiç üç kere kullanmadım. Ama çok güzel. Yani yeni tanışmama rağmen etkisini hemen görebildiğiniz, çok çalıştığını belli eden bir serum. Cildinizi nazikçe ölü hücrelerden arındırır, cilt dokusunun yenilenmesine yardımcı olur. otuz yaştan sonra bu tarz ürünleri mutlaka kullanmamız gerekir. Yani kadınların, her kadının otuz yaştan sonra cilt elastikiyetinin kaybolmaması için, yani yer çekiminden <laughs> minimum etkilenmemiz için bu tarz içerikler hep elimizin altında olmalı. Akşamları kullanıyoruz. Cilt bakımımızın son aşamasında kullanıyoruz. Mesela arbutin serumunuzu kullandınız, bunu kullanıyorsunuz. Sonra nemlendiricinizi kullanıyorsunuz. O şekilde bir rutin yapabilirsiniz. Revolution Skincare ürünlerinin hepsi vegan, glutensiz, alkolsüz, parabensiz, parfümsüz. Rahat bir şekilde herkesin kullanabileceği bir şekilde ürünler yapmışlar. Hepsi birbirinden değerli. Bu laktik asit de benim favorilerim arasında oldu. Mesela bazen maske yapmayı unutuyorum. Hemen serumu kullanıyorum. Bu serumu kullanıyorum. Yarın sabahına daha temiz, parlak, dinlenmiş, doygun bir ciltte uyanıyorum. Bir diğer serum da yüzde on Matrixli kırışıklık karşıtı serum. Bu ürünü bir süredir kullanıyorum. Hatta stok yaptım. Şöyle e, hali hazırda kullanmış olduğumu sizlere göstermek isterim. Şöyle ürünün yapısı. Kullanmadan önce mutlaka çalkalıyorsunuz. Şöyle çalkaladıktan sonra bir iki damla yeterli oluyor. Cildinize uyguluyorsunuz. Laktik asit gibi bunu da akşamları uyguluyorsunuz. Bu zaten peeling serum. Haftada bir veya iki kere veya üç kere kullanılan serum. Bu Matrixli kırışıklık karşıtı serum. Peptit içeriğinde peptit içeren serum. Yani Cildimizdeki ince çizgilerin oluşmasına, varsa yok olmasına yardımcı değerli peptitler içeren serum. Bunu her akşam kullanabilirsiniz. Fakat yine ilk kullanmaya başladığınızda biraz te- test etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Hani belki sizde sivilce yapabilir. Bir de şöyle, ürünü çok fazla almayın. Ben mesela her gün kullanıyorum. Bir şey yapmıyor ama eğer ki üç damla elime sıkıp yüzüme sürersem fazla geldiği için bu sefer e, sivilce yapabiliyor veya yağlanma yapabiliyor. Bu tarz şeyler olabiliyor. Siz de belki gözlemlersiniz. Yani az öz, serumlarımızı az ve öz kullanırsak o kadar çok fayda geri dönüş alırız. Daha çok cildimize fayda. Hani fayda yerine zarar olur ya, azı karar, çoğu zarar. O tarz, bu tarz ürünleri bu şekilde kullanmamız gerekiyor. Az öz, yani iki damla bence yeterli olacaktır cildinize akşamları. Laktik asit kullanıyorsanız o akşamki rutininizde ondan sonra bunu kullanabilirsiniz. Çünkü cildinizi e, sakinleştirecektir. Laktik asit bir peeling serum olduğu için mesela ben sürdüğümde tahriş yapmıyor ama hemen böyle bir pembelik yanaklarıma geliyor. Hani tahriş değil ama öyle bir pembelik kızarıklık oluyor. Hemen bunu sürüyorum. Cildim sakinleşiyor. Başka hiçbir şey olmuyor. Soyulma falan hiçbir şey yok zaten. Olmuyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Dediğim gibi bunu her gün kullanabilirsiniz ama akşamları kullanıyorsunuz. Bir de bu peptit serum olduğu için yaz aylarında da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yaz aylarında diğer aktif içerikleri kullanamıyoruz biliyorsunuz. Bu kırmızı peelingler, retinoller, retinoidler falan, onlarla ilgili bir sürü spekülasyonlar var, bilmiyorum. Ben kullanmıyorum. Sadece kış aylarında onları kullanıyorum. Ama bu nazik içerikte yaz aylarında da rahatlıkla kullanabileceğiniz ürün. Ama mutlaka güneş kremimizi her gün kullanıyoruz. Eğer güneş kreminizi kullanmazsanız, yani lekeleriniz yoksa da leke oluşur cildinizde. O şekilde yani. Hani bir yeri tamir edeyim derken <laughs> öbür tarafı <laughs> mahvedersiniz, başınıza iş alırsınız. Güneş kremini artık mutlaka zaten kullanıyoruz, onu biliyoruz. Bu şekilde bunu da kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Karma ciltliyim. Ee, ben de herhangi bir iritasyon, sivilce yapmadı. Zaten ürünlerin hepsi vegan. E, gluten içermiyor, alkol içermiyor, paraben e, vesaire hiçbir şey içermiyor.
Demiştik, çalkalayarak kullanıyoruz. Bu önemli. Bu şekilde bu da. Bu elimde görmüş olduğunuz serumda yüzde on niasinamid ve zinc serum, yağlı ciltlerin olmazsa olmazı. Ben karma ciltliyim, benim de olmazsa olmazım, aşık olduğum, çok sevdiğim, vazgeçemediğim niasinamid serum. Yani hiçbir şey olmasın, sadece bu olsun, bununla da idare ederiz. Niasinamid güneş kremi yeterli. O şekilde, yani o kadar önemli. Tıkanık gözenekler, gözeneklerde büyüme veya lekeli, lekeye müsait ciltler için birebir bir serum. Cildimizdeki lekeler varsa, benim şuralarda çok fazla eskiden kalma güneş, e, güneş diyorum, <laughs> sivilce lekelerim vardı. Bunu kullandıkça, yani orada mesela böyle bir çukurlar vardı. Çukurları tam olarak tamamen yok etmese de kullandıkça kullandıkça siz hissediyorsunuz orayı, yani tamir ediyor, resmen çalışıyor orada. Lekelerde çalışıyor, yeni lekelerin oluşmasını engelliyor, cilt tonunuzu eşitliyor. Yeni cilt lekelerin oluşmasını engellediği gibi eski cilt lekelerinde açılmasına, yok olmasına yardımcı, sivilce yapmayan, sivilce engelleyici, en önemli yağlı cilt dostu bir serum. Bunu da kullanmadan şöyle çalkalıyorsunuz. Şöyle yapısı. Orta kıvamda. Çok çok akışkan değil, çok çok dolgulu değil. Bence çok güzel bir kıvamı var. Benim çok sevdiğim serum. Bu kaçıncı şişem acaba? Üçüncü veya dördüncü şişem sanırım. Ee, yaz aylarında şu anda kullanmaya ara verdim. Neden ara verdim? Çünkü akşamları Matrixyl serumumu kullanıyorum. Bir de C vitamini serumum var. O başka bir markadan, başka bir günün konusu. Onu kullanıyorum. Ee, yaz aylarında gündüzleri ben serum, krem hiçbir şey kullanmıyorum. Güneş kremim benim nemlendirici içeriğe sahip. Açıkçası o bana yetiyor. Gündüzleri o şekilde. Akşamları genelde akşamları kullanıyorum. Bunu da kış aylarında çok çok kullanacağım. Yani kış aylarında çok çok kullanacağım ürünlerden. Hani gündüz de kullanacağım ürünlerden olduğu için. Ee, sabahları. Mesela ben size şöyle tavsiye ederim. Mesela aktif içerikleri. Arbutini bile ben e, Gündüz bazen kullanıyorum. Yani arbutin kullanabiliriz, tamam, o bir istisna olabilir. Ama mesela C vitaminini güneş kreminin altına daha iyi çalışıyor diyorlar ya, doğru olabilir ama ben önermiyorum. Neden? Yeni lekeye müsait olabilir. Belki güneş kremimizi çok fazla, çok iyi bir şekilde kullanamayabiliriz. O yüzden akşamları kullanmak. Yani ben C vitaminini akşam kullanıyorum. <laughs> Bence çalışıyor yani, hani işe yaramaz değil. Etkisini görüyorum çünkü. Cildimde etkisini görüyorum akşam da kullansam. O yüzden gündüz kullanıp neden risk alayım ki? Cildimde neden risk alayım? Zaten hani cildi toparlamaya çalışıyoruz. Minimum hasarla bence. Hani çok fazla çok çok ürün de kullandıkça cilt artık kusuyor bunu. Hani bence her şeyi yavaş yavaş almak lazım. Yani şunu aldım, onu sür, sabah sür, akşam sür. Öyle bir furya var ki size sürekli bir şeylere sürekli sür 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 sür, o zaman cilt de kusuyor bir yerde. Hani cildimizin ne istediğini, ne kadar istediğini bilmemiz gerekir. Ya ben kendi cilt, cilt yapım için konuşuyorum bu arada, ben karma ciltliyim. Şimdi kuru cilt der ki sen ne diyorsun, ben kullanmazsam benim cildim mahvolur, pul pul dökülür. Evet, karma cilt sabah ve akşam kullanmalı. Nemlendirici de aslında karma ve yağlı ciltlerin de nemlendirici kullanması gerekir. Fakat yaz aylarında ben gerek duymuyorum. Çünkü benim güneş kremim zaten nemlendirici içeriğe sahip. O yüzden e, herhangi bir e, matlık falan da olmuyor cildimde. Gayet güzel. Çok güzel de güneş kremi e, yakaladım. Şu an çok memnunum. Yani o şekilde kışın ama ben de çok fazla kullanıyorum. Neden? Kuruyor cildimiz ne kadar karma olsak da. Mesela yağlı cilt, bunların, bu serumların hepsini böyle sabah akşam kullandığını düşünsene. Kusar yani, cildi bir yerde kusuyor. O yüzden cildimizi tanımamız çok önemli. Yani bu anlattığım ürünleri yavaş yavaş tek tek deneyerek, hoşlanarak, aa ben bundan e, verim alabiliyorum, cildimde iyileşmeyi görebiliyorum deyip devam etmek gerekir. Bir günde de göremezsiniz bunu. En az hani bir hafta, iki hafta kullanın. Bir haftadan sonra zaten yavaş yavaş o size o sinyali verir. Ben senin cildini sevdim der veya ben senin cildini sevmedim, beni kullanma der yani. <laughs> O şekilde. Neyse, diğer ürüne geçelim. Serinin son serumu da yüzde beş kafein ve hyaluronik asitli göz serumu.
Bu çok değerli bir serum. Bu da benim iki veya üçüncü şişem. Çok memnunum. Çok çabuk bitmiyor. Cildimin tamamını sürmüyorum. Aslında bir ara düşündüm bitmesi için acaba tamamını sürsem mi? Çünkü ilk başlarda nasıl kullanacağımı pek çözememiştim. Şöyle ki bu serumu eğer tek başına göz altınıza kullanırsanız göz altınızı kurutur. Yani benim cildim karma, göz altlarım da e, çok kuru değil, yağlı da değil. Sanırım o da karma. Hani iyice nemlendirmem gerekiyor. Şimdi bu e, yüzde beş kafein göz altlarınızdaki şişliklere çok, hani tamamen örtmese de çok iyi geliyor. Kafein içeriği itibariyle bir espresso gibi düşünün. Yani espresso içtiğinizde o kendinize geliyorsunuz. Bunu da sürdüğünüzde göz altınıza aydınlanma ve e, şişliklerde de hafif e, bir inme, bir azalma görebilirsiniz. Fakat tek başına kullanırsanız e, göz altınızı kupkuru, canını kanını kurutur, mahveder. Hiçbir e, şey sonuç alamazsınız. Bundan nasıl sonuç alabilirsiniz? Şimdi ben nasıl sonuç aldım size göstereceğim. Şimdi bir kere ürünü şöyle çok az, bu da yapılan yanlışlardan biri. Çok sıvı süremiyorum, her tarafa dağılıyor. Evet, çok sıvı, şu kadarcık alacaksın. Yani şu kadarcık alman, bakın şöyle iki tarafa pıt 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 şunlar yetiyor. Bakın çok akışkan zaten. Bu çok güzel çalışıyor. Hani bu ne, bu bu kadar sıvı çalışmaz zannediyorsun. Bunu sürüyorsun. Üzerine de göz kremi süreceksiniz. Herhangi bir nemlendirici göz kremi olabilir. Göz serumu da olabilir. Veya e, yağsız hafif yapılı normal yüz kreminizi de sürdüğünüzde mucizeler yaratıyor. Yani cildiniz, göz altlarınızın o kadar neme doyduğunu hissediyorsunuz ki ben şununla kullandım. Bu da bitti. Elencilia'nın peptit içerikli göz kremi ile birlikte bunu kullandım. Aman Allah'ım. Bunun size yapısını göstermek isterdim. Neyse, zaten bu başka bir günün konusu olsun. Herhangi bir elinizdeki göz kreminizle ya da dediğim gibi yağsız bir nemlendiriciyle kullandığınızda göz altlarınız neme doyuyor. O kadar güzel ki. Çok güzel. Mesela ben kışın <laughs> kışın bayağı zor geçti benim için. Bayağı bir hastalık çekmiştim. Ameliyat falan olmuştum. O ara cilt bakımı hiçbir şey yapamamıştım. Yaş otuz dokuz.
kırk merdiven dayadık. E, tüp bebek denemesi yapmıştım. E, o zamanlar ilaçlar, şunlar bunlar, bir de çikolata kistim vardı. Bilmiyorum, başka bir videoda belki bunlardan bahsederim size ama çok uzun. E, kist yüzünden kistim patladı. O kadar kist yüzünden geceleri uyuyamıyordum. Allah'ım nasıl ağrılardı bilmiyorum. Allah kimsenin başına vermesin. Çok kötüydü. O kadar kötüydü ki yani bir daha gelecek başıma diye çok korkuyorum. Yani onu çok şükür atlattım. Kistim patlamıştı. Nasıl hastaneye gittim, işte ameliyat oldum falan filan ama o süreçte yani iki üç ay, en az üç ay çok ağrılı. Bir de o zaman çalışıyordum. O kadar ağrılı bir dönemdi ki hani <laughs> nemlendirmeyi bırak yüzümü yıkamaya halim yoktu. Hiç ne yalan söyleyeyim yapamıyordum. Yani göz kremlerimi, hiçbir şeyimi sürmemiştim. Ameliyattan çıktıktan sonra bir de baktım ki aman Allah'ım ya şuraları, şuralarımda şöyle şöyle şu aşağı aşağı çizgiler oluşmuş. Şu aynaya baka kaldım. İnanmıyorum. Resmen yaşlanmışım dedim. Kırışıklıklarım çıkmış. Yani aslında şuralara botoks yaptırsam fena olmaz ama direniyorum. Kremlerle direniyorum yaptırmamaya. Çünkü ne kadar çok yaptırırsan tekrar yaptırmak zorundasın. Yüzünün o elastikiyeti falan filan kayboluyor. Ondan da korkuyorum. Bilmiyorum, yaptırmam demiyorum. Yaptırırım belki ama ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Hemen kendimi of aman tanrım. <laughs> Nazarlarımız mı çıkıyor? <laughs> Hemen kendimi şöyle bir, hemen kendimi şöyle bir bakıma aldım. Kafeinli serum. Önce serumu sürdüm. Sonra bu Elensilia peptit içerikli kremi üzerine sürdüm. Sabah akşam sürekli sürdüm. Yani cildim o kadar kurumuş, o kadar yıpranmış ki zaten ihtiyacı var. Bunları sürdüm. Ondan sonra Revolution Skincare e, ürünlerimi zaten sürdüm. E, Niacinamide serumumu kullanıyordum. Matrix seruma başladım. C vitamini kullandım. Onlarla sürdüm ve o çizgiler yok oldu. Oh dedim. Yani o kadar hani tek başına bir şey değil gibi geliyor. Hani günlük kullanıma öylesine bir serum gibi ama yani şimdi hyaluronik asitin çalışma sistemi meğerse buymuş.
Nemlendiren on kat nemlendirir diyor ama tek başına kullandığınızda hiçbir nemlendirici özelliğini göremiyorsunuz. Hatta neminizi de alıyor, yok ediyor, kurutuyor cildinizi. Ama bunu hyaluronik asitli bir serumu kullanıp üzerine bir de nemlendirici başka bir içerik kullanırsanız o zaman cildinizde harikalar yaratıyor. O kadar güzel çalışıyor ki yani o mucizeyi göreceksiniz, mutlaka göreceksiniz. Yani bu kadar net söylüyorum. Şu ikisi göz çevremde öyle bir güzellik yaptı ki, düzelme yaptı ki anlatamam yani. Evet, sabah akşam kullanabiliyorsunuz. Ee, hassasiyet herhangi bir şey yapmıyor. Sivilce, buton hiçbir şey yapmıyor. Ama az kullanacaksınız. Yani az öz, az öz kullanacaksınız. Çok güzel. Yani eğer elinizde varsa hiçbir işe yaramıyor diyorsanız bir de benim dediğim gibi kullanmayı deneyin. Yüzünüzdeki mucizeye inanamayacaksınız. Bu kadar söylüyorum size. Serinin son ürünü de aktif cilt kusurlarını hedefleyen Blemish leke karşıtı gece solüsyonu. Salisilik asit, çinko asit ve kalamin içerikli çift fazlı pembe solüsyon olarak geçiyor bu ürün. Şöyle içeriğini açtığımızda şöyle göreceksiniz. Bakın şurada sıvı, altta da pembe çözeltisi var. Size gösterebiliyor muyum? Evet. Bakın şurada sıvısı var. Altta da pembe çözeltisi var. Bu ürünü kesinlikle çalkalamıyoruz. Ee, kullanmadan önce, kullanmadan sonra hiçbir şekilde bu şöyle dimdik duruyor. Yani bu şekilde pembe çözeltinin hep altta olması gerekiyor. Şimdi şu, şu şekilde benim hali hazırda kullanmış olduğum var. Bu da o beyaz solüsyon şuralara gelmiş. Bitiyor neredeyse. Kapağını açıyorsunuz. Sonra bir pamuk çubuğu yardımıyla şu altına şöyle çubuğu batırıyorsunuz. Pembe çözeltiden bakın size yakınlaştıracağım. Şöyle aldım. Bu şekilde düz bir şekilde çekip bakın pembelikleri cildimizdeki sivilcelere, aktif sivilcelere, sivilce izlerine veya sivilce çıkacak. Ee, baktık ki orada bir şeylik var. Hemen oraya sürüyoruz. Akşamları sürüyoruz böyle. Pamuk pamuk böyle sürüyoruz. Onu kurumaya bırakıyoruz.
Ondan sonra sabah yıkıyoruz. Sadece suyla çıkmaz. Mutlaka yüz yıkama jeliyle e, arındırmanız gerekir. İçinde salisilik asit var, çinko asit var. O yüzden mutlaka arındırmanız gerekir. Çünkü güneş hassasiyeti yaratır. O yüzden temizlemek de önemli. Çok aktif bir çalışandır. Çok güzel bir içerik. Benim şurada çenemde bu aralar her gün çekirdek yemekten <laughs> çekir, çekirdek yemeyi bırakamıyorum. Sivilcelerden nefret ediyorum. Şuradaki o kadar büyüktü ki bunu sürdüm. Şimdi bu akşam tekrar süreceğim. Sürüyorsunuz. Yani iki üç gün akşamları sürüyorsunuz. Sivilce yok oluyor. Sivilce lekelerinin gider, giderilmesi için de tabii ki ne yapıyoruz? E, laktik asiti zaten haftada kullanıyoruz. Niasinamid, ondan sonra arbutin, bunlar için hepsi, bunlar aktif içerikler, hepsi çalışıyor. Cildimizdeki o lekeleri yavaş yavaş yok ediyor. Benim ben artık hani o lekelerden çok fazla korkmuyorum. Sivilce izlerim de gidiyor. Hemen gitmiyor tabii ki, böyle puf yarın yok oldu diyemem, yalan olur. Sanırım bu ürünün de her evde bulunması gereken, gereken bir ürünlerden biri. Yani elinizin altında hemen bir sivilceniz çıktığında kolaylıkla sürüp, yani artık bilmiyorum, hani önceden şey yapardık. Bu ürünlerin hiçbiri yoktu. Limon sıkardık. <laughs> Sivilcenin <laughs> geçmesi için. Öyle şeyler ama iyi ki bunlar var. Çok güzel. Ee, kesinlikle tavsiye edeceğim ürün. Benim stoklu zaten. Bu bittikten sonra diğerine geçeceğim. Elimin altında her sivilcem çıktığında hemen sürüyorum. Faydasını çok görüyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Ürünler bu şekildeydi. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.